Evet sevgili arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz should, shouldn't ve can tavsiye verirken kullandığımız yapılar. Bir de devamında imperatives dediğimiz emir cümleleri, yani fiilin direkt e, yalın haliyle başlayan cümleler. Tavsiye verirken kullandığımız yapılar başlıkta da gördüğünüz gibi should, shouldn't ve can yapılarıdır arkadaşlar. E, bu üç yapıda cümle içerisinde yardımcı fiil gibi kullanılır ve özneden özneye değişmezler ve devamında her zaman fiilin yalın hali gelir. Bu önemli bir nokta, unutmuyoruz. <clears throat> Should yapmalısın, etmelisin anlamında kullanılır. Shouldn't olumsuz olduğu için yapmamalısın, etmemelisin. Can yapabilirsin, edebilirsin anlamında kullanılır. Can arkadaşlar e, yapabildiğimiz şeylerden bahsederken kullanabiliyorduk. Yeteneklerimizden bahsederken kullanıyorduk. Aynı zamanda burada da tavsiye verirken kullanabileceğiz arkadaşlar. Örneklerine birazdan değineceğiz. You should artı devamında fiilin yalın hali gelen yapılar, olumlu cümleler. You should feed street animals or they can die. Sokak hayvanlarını beslemelisin. Yoksa onlar ölebilirler. We should work a lot to stop water pollution. Su kirliliğini durdurmak için çok çalışmalıyız. Olumsuz cümlelerine bakalım. Yine görüyorsunuz fiilin yalın hali geliyor devamında. Olumlu, olumsuz, soru fark etmiyor arkadaşlar. Should, shouldn't ve can'den sonra her zaman fiilin yalın hali gelir. You shouldn't harm animals. Hayvanlara zarar vermemelisin. You shouldn't leave the lights on when you don't need them. İhtiyacın olmadığında ışıkları yanık ya da açık bırakmamalısın. Can ve devamında fiilin yalın hali arkadaşlar. You can use recyclable products to protect the nature. Doğayı korumak için geri dönüştürülebilir ürünler kullanabilirsin. Kullanabilirsin, kullanmalısın. Tavsiyedir. Imperatives dediğimiz şey fiilin yalın haliyle başlayan e, fiilin yalın haliyle başlayan emir cümleleridir arkadaşlar. Aslen emir cümleleri olan imperatives'in olumlu cümleleri özne olmadan direkt fiilin yalın haliyle başlar. Verb bir ile başlar. Olumsuz cümlelerinde ise cümlenin başına don't getirilir ve yine verb bir yani fiilin yalın haliyle devam edilir. Olumlu cümle yapılarına bakalım birkaç tane. Stand up, ayağa kalk. Listen to me, beni dinle. Do your homework, ev ödevini yap. Use public transportation, toplu taşımayı kullan. Put your rubbish in the bin.
Çöpünü çöp kutusuna at diyor. Olumsuz cümle dediğimiz kısımda olumsuzlar için ne demiştik az önce? Cümlenin başına don't getireceğiz ve devamında verb bir ile devam edeceğiz. Unutmayalım arkadaşlar, sadece don't getiriyoruz cümlenin başına. Doesn't burada herhangi bir e, işlevi yok, kullanılmıyor. Don't cut down trees. Ağaçları kesme. Don't waste water. Suyu harcama. Don't waste energy. Enerji harcama. Don't swim in the lake. Gölde yüzme. Don't feed the animals. Hayvanları besleme. Şimdi önemli emir cümleleri kuralları ya da emirleri belirttiği gibi, emir cümleleriyle kural ya da emir belirttiğimiz gibi sonuna getirilen please kelimesiyle rica anlamı da verilebilir bu tür cümlelere arkadaşlar. Come here, buraya gel. Come here please. Buraya gel lütfen. Use public transportation. Toplu taşımayı kullan. Use public transportation please. Lütfen toplu taşımayı kullanın anlamına gelebiliyor. Please kelimesi her şeyi değiştiriliyor. Cümlenin sonunda ve virgülden sonra kullanılıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.